Peki optika dediğimiz gözlükçüyle orada da test yapıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Orada da hani numara belirliyorlar.
Evet.
Onlar gözlük satıyor.
Aynen.
O ne kadar doğru? Göz doktoruna gitmeden gözlükçüden gözlük almak.
Evet, o doğru çünkü bu Almanya'da optikerler bir Studium'dan geçiyorlar. Ondan sonra Ausbildung da yapabiliyorlar, Studium da yapabiliyorlar. Bunun eğitimini alıyorlar. O bakımdan esasında Almanya'da göz numara tespiti açıkçası optikerlerin sorumluluğu ve yetkisi alanındadır. O yüzden tabii ki biz de hastalarımızı muayene edip gözlük reçetelerini veriyoruz. Açıkçası bizim tespitimiz sadece bir öneri mahiyetinde oluyor. Evet. Türkiye'dekilerle karıştırmamak gerek. Çünkü Türkiye'de böyle bir okul yok. Türkiye'de gözlükçüler vardır. Onlar alınan gözlüğü imal ederler ve hastaya verirler. Ama Almanya'da optisyenlik bir meslektir. Eğitimini alırlar ve esas işleri de
Belirli prosedürleri vardır ki o izni verirler. Ondan da geçince sorun yok diyorsunuz.
esas görevleri gözde kırma kusurlarını tespit edip gözlüğü belirlemektir.
Doktorlar da tıbbi müdahaleye genelde hani biraz anlıyorum, evet.
Biz de genelde tıbbi ve cerrahi müdahalelerde ama tabii biz de dediğim gibi numara tespiti yapıp hastamıza gözlüğümüzü veriyoruz.